Diyelim ki madem ya bu siz tabii buna dikkat edilmesi gerektiğini.
Ha şimdi gazap olunanlar Yahudiler, sapanlar Hristiyanlar. Mesela şimdi burada ne gere ne, ne, ne sıkıntı var?
Hayır şunu sorayım. Say, say.
Şu sıkıntı var. Diyalogçular dediğim benim FETÖ.
Ha, ha, ha.
Bu FETÖ ve diyalogçular bunlara özellikle Yahudi ve Hristiyan manası verdirmediler.
Ha. Verdirmiyorlar.
Niye verdirmediler? Çünkü benim bunlarla mücadelem hapse kadar gittik işte. Çünkü orada bunu niye verdim?
Evet.
Benim burada kitabım da var. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez diye şu takoz gibi kafasına hasan atan bu şeyde zedeler. <laughs> Böyle bir kitap yazdım. Şimdi ben o kitabı yazdım işte onlar çok zarar gördü o kitaplardan. Şimdi orada açıklıyoruz. Şimdi isimlerini vermeyeyim. Birçok şu anda tabii o, rüzgar nereden eserse döndüler bu tarafa şimdi FETÖ gidince. Abant toplantıları meşhur. Bunların hepsi abantçıydı. Bu Abant da bunların hepsi Yahudi de cennete gönderiyordular. Hristiyanı, ya kardeşim Yahudi de inanmıyor. Şimdi Yahudi beni dönüyor, ben gidiyorum. Arnavutköy'de bir balıkçıya gittim. Tabii içkisiz olması şartını arıyorum. Gittim. Çocukcağız dedi, hocam de burada işte Yahudiler mi var? Kim Arnavutköy bu sahilde? Seni çok seviyorlar. Allah Allah, ben dedim sevmeleri ben. Ben de şüphe ettim kendimden. Niye beni seviyorlar acaba falan. Ya dedi, diyorlar ki dedi, ya bu öbür hocalar bizi kandırıyor, siz de cennete gideceksiniz diye. Biz cennete gideceğimize inanıyoruz ama Kur'an'da böyle yazmıyor. Bunlar bize bizi kandırıyorlar. Yani bunlar kitabını okumuyorlar. Kendi kitaplarını bize gizliyorlar.
Diyor.
Sen Yahudi'yi kandırabilir misin ya? Ermeni'yi kandırabilir misin ya? Onun vatandaşlık haklarını koruyacaksın. Efendim saygısını, şeyini, hürmetini, komşuluk hakkını, bunları konuşacaksın. Bombalayamazsın, edemezsin, herkesin insan hakkı var, kul hakkı var, parasını alamazsın, şudur budur, gavur mavur diye, deyip de adamı söğüşleyemezsin. Biz onları anlatıyoruz. Efendim, ha o zaman diyor ki, ya diyor ben diyor, cennet zaten ahirette diyor. Kim nereye giderse gidecek diyor Ermeni Yahudi. Ama diyor bu cübbeli diyor ki diyor, bunun diyor malına dokunulmaz, canına dokunulmaz, ırzına dokunulmaz. Daha büyük haktır, ahirette sevap da geçmez. Onun için sakın onun hakkına girmeyin. Müslümandan bir sevap mübadelesi yaparsın. Şimdi benim bunu dinliyor. Ben Tirmizi'den hadis okuyorum. Diyorum ki cennetin kokusu beş yüz senelik yoldan duyulur. Zimmi, zimmi denen şimdi vatandaş, yani İslam, Müslüman memleketinde vatandaş olmuş veya pasaportlu. Zimmiye dokunan diyor, la yüce, la yecidir ya, cennetin kokusunu bile duyamayacak diyor. Zimmiyi öldüren diyor. Çünkü diyor İslam ülkesi ona diyor şey vermiş, eman vermiş diyor. Şimdi Yahudi'ye, Ermeni'ye bu lazım. Adam burada biri bana saldırmasın, biri gelip IŞİD'cilik yapmasın, El-Kaidecilik yapmasın, biri Müslümanım diye gelip bana zarar vermesin.
Evet.
Zaten IŞİD de ancak benimle uğraşıyor. Gidip de kimseyle uğraştıkları yok esasen de.
Evet.
Şimdi bu noktada e, şimdi adam sana kanar mı ya, sen de cennete gireceksin diyor. E, şimdi orada gazap olunanlar Yahudileri kastediyor. Hadis bunu söylüyor. Öbür ayet bunu söylüyor. Sen burada şimdi işte Yahudi Ermenilere de iyi da şey diyeyim, kendimi sevdireyim derken efendim burada onlar kastedilmiyor. Ya böyle bir şey yazıyor mu Kur'an'da, şurada bu ayette yazmıyor. Gazap olunmuş. Tamam da gazap olunmuşların yoluna beni iletme diyor. Bu gazap olunmuşun kim olduğunu ben anlamazsam o gazap olunmuşun inancından, inan, huyundan, ahlakından uzak durmam lazım.
Masal kitabı mı bu? Gazap olunan kim? Bir de niye gazap olundu?
Evet.
Öfkelenildi bunlara. Niye öfkelendi Allah bunlara? Bunlar ne yapmış? Açıyorsun bu öbür ayetleri, hadisleri. Bunlar şöyle şöyle yapmış, peygamberlerini öldürmüş, şunu yapmış, bunu yapmış. Dinlerini değiştirmiş işte falan. İşte zengin çalarsa e, uygulamamış cezayı. Fakir çalarsa uygulamış. Recim cezası var. E, kralın e, karısı zina ederse af olmuş. Fakirin e, kızı zina ederse recm olmuş. E, Kur'an bunları anlatıyor. Bunlara gazap ettim diyor. E şimdi gazap neden olmuş ve kime olmuş? E ben de beş vakit dua ediyorsam, namazın her rekatında Fatiha okuyorsam, gazap olunmuşların yoluna değil dedikten sonra, ben o gazap olunmuşun huyundan, inancından uzak duramadıktan sonra benden de gazap olunacak. Aynı şey yaparsam. Hangi illetle gazap olunmuş? O illet bende de varsa bana da gazap olunacak.
Peki.
Şimdi sapıtanlar, hak yoldan çıkanlar, ne de Hristiyan. Ama şimdi FETÖ'cüler falan bunları özellikle mealleri taradılar, ettiler. İşte isim vermeyeyim, o profesörler, ilahiyatlar falan hep böyle Kur'an'ın etrafını Tevrat, İncil doldurdular. Atıflar yaptılar, kitapları karmak. Ya Tevrat, İncil'in hükmü kaldırılmış, nesh olunmuş. Bir de tahrife uğradığını Kur'an söylüyor.
Bir de bir de biliyoruz, biliyoruz neden yaptık.
Tahrife uğradı.
Sayın hocam şu, şu
E şimdi onun için ben bunu yavan bulmamın sebebi, burada öfkeye uğrayanı kim olduğunu bilmiyorsam, tehlikeli, tehlikelisi şu, burada tehlike, burada tam tehlike yok.
tehlikeli buluyorsunuz. Gayet iyi anladım. Eksik kalır diye.
Burada yavanlık var.
Hı.
Tehlike başka yerlerde var.
Ama o da zaten bizim, e, hayır bir de
Tehlikenin bu, bu, baş baş şurada mes
ben ama basit basit bir şey olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle yani diyelim ki genç bir insan.
mesela ne diyor bakın. Bakara suresine orada tercüme yapmış.
Özür dilerim. Hayır hocam.
Diyor ki ök, affedersin, Öküz suresi diye yazmış şimdi.
Ha.
Şimdi hayır hayır Bakara sen Bakara sığır demek.
Ay şunu sorayım.
Ama sen koca bir Hüseyin Atay olarak veya bir profesörlerin hocası olarak bir surede Yat Yaşar Nuri, Sığır suresi, Öküz suresi dediğin zaman burada bir defa El Bakara diye bir elif lam var. Bu elif lam bunun normal bir sığır olmadığını söylüyor. El Bakara'nın açılımı kesildikten sonra Beni İsrail'deki bir katilin çözül, e, çözümlenmesi için amcaoğullarımı öldürdü. Kim öldürdü belli değil. Amcaoğulları öldürmüş, işi söylememişler. Peygambere geliyorlar. Musa Aleyhisselam'a diyorlar ki katilimiz kim? Bizim akrabamızı kim öldürdü diyor. Şimdi Bakara'yı diyorum. E şimdi Allah Teala'da Musa Aleyhisselam işte uzun uzun vahiyler var. Diyor ki bir inek kessinler diyor. E şimdi ne alakası var değil mi şimdi inek kesmekle? Katili bulacağız, inek kessinler diyor. Bakara sözü bu. Meali oku göreceksin bütün mahalle.
Evet.
Ya bu her mahalde böyledir.
Yaşar Nuri de öyle.
Yok her mahalde öyledir. O lügat manayı bozamaz. Onu da bozduğu zaman zaten şeyi çıkar yukarıda. Onu bozamaz. Onu bozamaz ama işte yorumları altta ona göre çevirebilir. Şimdi Bakara inek kesiniyor. Ne alaka ya? Onlar diyorlar ki nasıl inek keselim? Soruyorlar. Sordukça işi zorlaştırıyorlar.
Normal bir inek kesselerdi olacaktı. Ama işte çok sual sormayın diyor. Eski ümmetler çok sual sorup işi karıştırmaktan helak oldular hadisi bundan geliyor. Sordular sordular neyse öyle bir inek ki Allah orada tarif ede ede bir inek tarif etti. O da bir tane var. Hmm. Ama bulabilecekleri ama. Ama bulabilecekleri bir inek. Ama bir tane var. En nihayetinde adam da baktı ki durum böyle, bu kadar iş Allah'ın vahyine dayanmış. Benim inekten başka çare yok. Dedi ki derisinin dolusu altın isterim. E derisinin dolusu altından o katilin ne oldu? Allah Teala buyurdu ki fadribu bi ba'da, kemiğini alın. Yeni kesilmiş ineğin. Kesildi inek. Kemiklen diyor, bu, vurun diyor şeye. Ölüye vurun diyor, ölüye. Ayet bu. E şimdi gel bunu bir şey diyeceğim de ilahiyatçıya inandır. Ateiste demiyorum. <laughs> Anladınız siz. Şimdi geliyor, vurun diyor, vurdu.
Peki.
Ayet meali. Kezalike yuhillahu. Allah ölüleri böyle diriltir diyor. Şimdi iki iş oluyor. Bir, zaten yaratan Allah mı Allah? Ana karnındaki çocuk zaten cansız değil mi abi ilk baştan? Cansız. Bir çiğnemet değil mi? Kemik parçası değil mi? İskelet değil mi? Bunu yarattığına inanıyor musun? İnanıyorsun. Ölüyü dirilteceğine inanmıyorsun. Vuruyor. İki, bir taştan kaç kuş vuruyor? Bir, diyor ki beni amcamın oğulları öldürdü diyor. Küt küt yatıyor. Amcasının oğullarının katil olduğu maksat hasıl oluyor. Esas maksat ölülerin dirilteceğine dair iman gösteriliyor. Ama burada o zaman bu Sığır suresi değil abi. Bu El-Bekara. Efendim, Beni İsrail'deki katilin bulunmasına sebebiyet vermesi için Allah'ın kesilmesini emredip kemiğini ölüye vurdurduğu sığır bu.
Evet.
Sen sığır dersen affedersin, e git o zaman bizim köydeki sığır oluyor.
Tamamıyla tam. Evet, anladım.
Yani ben bunu yavanın ötesinde biraz terbiyesiz, yani Kur'an'ın ağırlığına yakışmayan buluyor, şekilde üsluplar buluyorum.
Tamamıyla anladım.